İddialara göre kadın kuaföründe stajyer olarak çalışan on dört yaşındaki kız çocuğu, işletme sahibi olan H E tarafından cinsel istismara uğradığını öne sürdü. Ayrıca mesajlar da gönderdiğini belirterek ailesine durumu bildirdi. Aile durumu polise anlatarak şüpheli H E'den şikayetçi oldu. Pedagog eşliğinde kız çocuğunun da ifadesine başvuruldu. H E ekiplerce yakalanarak gözaltına alındı. Zonguldak Adliyesi'ne sevk edilen H E, nöbetçi mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. H E'nin iş yerinde beceri eğitimi aldığı öğrenilen diğer iki çıraklık öğrencisinin de tek taraflı olarak iş yeriyle sözleşmesini feshetti. Zonguldak Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan iddianame birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi. Tutuklu sanık H E hakkında çocuğun cinsel istismarı, kişi hürriyetinden yoksun kılma ve çocuğa karşı cinsel taciz suçlarından toplamda kırk yedi yıl on beş aya kadar hapis cezası talep edildi. İddianamede H E'nin mağdur kız çocuğuna seni istiyorum, çok güzelsin dediği, mesajlar gönderdiği ve zamanla dokunmaya başladığı yer aldı. Herkesi dükkandan çıkartan H E'nin kendisini çıkartmadığını, kıyafetlerini çıkartmaya çalıştığını ancak buna izin vermediğini anlatan mağdur Ö T, kendisinden uzak durması için bıçak çektiğini anlattı. Mağdur çocuk, H E'nin bir süre sonra da kendisini iş yerine kilitlediğini, kapıyı ise yedek anahtarla açıp kurtulduğunu ve yaşananları öğretmenine anlattığını aktardı. Suçlamaları kabul etmeyen H E ise Ö T'nin iş yerinde çıkardığı huzursuzluklardan dolayı uyardığını ve böyle devam ederse işten çıkartacağını söylemesi üzerine kendisine bu şekilde iftira attığını öne sürdü. Sanıklardan B S, mağdur Ö T'nin yaşadıklarını anlatması üzerine polise giderek şikayetçi olması gerektiği iddianamede yer aldı. Öte yandan iş yerinin güvenlik kamerasının olay tarihinde tadilat sebebiyle olmadığı, iş yerinin çevresinde iş yerini gösteren güvenlik kamera sistemine rastlanılmadığı da iddianamede yer aldı. H E'nin telefon incelemesinde suç veya suç unsuruna rastlanılmadığı, WhatsApp uygulamasının da daha önce kullanıldığı ancak inceleme sırasında telefonda yüklü olmadığı da kaydedildi.